Bugünkü videomuzda sayı kümelerini işleyeceğiz. Bu sayı kümelerini bilmeniz temel kavramlar konusu için oldukça önemli bir başlıktır. Yani neyi nereye koyacağınızı, neyi nereye oturtacağınızı bilmeniz açısından oldukça önemli bir konu başlığıdır. Ben şimdilik bir böyle şema çizeceğim sizler için. Sonra bu konu başlıklarını teker teker parça parça inceleyeceğiz. Şimdi sayı kümeleri dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Sayı kümeleri. Sayı kümeleri dediğimiz zaman birincisi sayma sayılar kümesi gelmeli aklımıza. Sayma sayılar kümesi. Sonra devamında doğal sayılar kümesi gelmeli aklımıza. Ve sonrasında tam sayılar kümesi. Sonrasında rasyonel sayılar kümesi. Sonrasında işte irrasyonel sayılar kümesi. Ve son olarak da işte reel sayılar kümesi. Bizim için oldukça önemlidir. Şimdi biz bunları neden öğreneceğiz arkadaşlar? Mesela kaba taslak anlatıyorum burada. Şöyle kalemi değiştireyim. Hızlı bir şekilde anlatacağım ama bu her e, başlık üzerinde ayrı ayrı duracağız ve püf noktaları anlatmaya ve sizlerin anlamanızı sağlamaya çalışacağım. Şimdi sayma sayılar kümesi N artı ile gösterilir. Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Demek ki şuradan şunu anlayabilir miyiz? Eğer doğal sayılar kümesi neyse, buraya dikkat edin arkadaşlar, N artı demiş. İşte doğal sayılar içerisindeki sadece pozitif olanlar demek ki sayma sayılarıymış. Ama teker teker inceleyeceğiz. Kafanız karışmasın. Sonra Tam sayılar kümesi var. O da S harfi ile gösterilir. Rasyonel sayılar kümesi var. Q ile gösterilir. İrrasyonel sayılar kümesi işte Q üssü, yani Q'un dışında kalanlar. Q üssü yani değili gibi düşünebilirsiniz burada arkadaşlar. Bu işareti, yani şuradaki e, Q'nun üzerinde çizgi yapmışız ya. E, bunu Q'un dışındakiler şeklinde düşünebilirsiniz. E, mantık konusunda şöyle bir şey vardı, hani e, değili diye bir şey vardı, bir işaret vardı. Onun üstünde işte Q'nun üzerine siz böyle bir çizgi koyduğunuz zaman onun dışındakiler, yani eğer bu rasyonel sayıysa rasyonel sayının dışındaki dışında kalanlar. Zaten irrasyonel sayılar kümesini biz ileride işte rasyonel olmayanlar diye anlatacağız, tanımlayacağız. Devam ediyoruz. Reel sayılar kümesini ise arkadaşlar R harfi ile gösteriyoruz. Şimdi burada kabataslak yine anlatayım. Şöyle bir kalem alayım arkadaşlar. Şimdi ne artı dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Arkadaşlar sıfırdan başlayacak dedim ya, yanlış. Sayma sayılar kümesi, hatırlayın arkadaşlar. Siz saklambaç oynadığınız zaman saymaya kaçtan başlıyordunuz? Birden başlıyordunuz. İşte sayma sayılar kümesi birden başlıyor. bir, iki, üç, nokta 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 sonsuza doğru gidiyor. Doğal sayılar kümesi arkadaşlar sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç, nokta nokta nokta. Buraya eksi demişiz. Artı sonsuza gidiyor arkadaşlar. Tam sayılar kümesi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle buraya sığacak şekilde anlatacağım. Eksi sonsuzdan başlıyor. Geliyor, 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 geliyor. Burada sıfırı içerisine alıyor. Sonra devam ediyor. Artı sonsuza kadar gidiyor. İşte rasyonel sayılar kümesi A bölü şekli, A bölü B şeklinde yazılacak. İşte buradaki A B tam sayı olacak. Fakat B eşit değildir. Sıfır olmak zorundadır. Onun nedenini de anlatacağız. İşte irrasyonel sayılar kümesi A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar kümesidir. Reel sayılar kümesi de arkadaşlar işte en son anlattık ya, Q artı Q üssünün birleşimi bize reel sayılar kümesini veriyor. Yani rasyonel sayılar artı irrasyonel sayıları topladığımızda biz reel, reel sayılar kümesini elde ediyoruz.
Şimdi burayı şimdilik bu şekilde tamamlayalım. Ben e, sonraki videolarda işte sayma sayılar kümesini, doğal sayılar kümesini, tam sayılar kümesini parça parça anlatıp bu sayılar küme, sayı kümeleri konusunu da bitireceğiz. Böylelikle sorularda işte karşımıza işte A B sayma sayısıdır dediği zaman biz nereyi kastettiğini bileceğiz. Veya doğal sayıdır dediği zaman veya tam sayıdır dediği zaman kafamızda bir şekil oluşacak. Nerede çalışacağımızı bileceğiz. Bu çok önemlidir. Yani matematiğe yeni başlayan arkadaşlar genelde soruda A B tam sayıdır dediği zaman ya her soruda bunu diyor zaten diyor. Ama halbuki orada size bir aralık belirtiyor. Veya A B doğal sayıdır dediği zaman e ne olmuş yani? Ama halbuki sizin nerede çalışacağınızı, hangi aralıkta çalışacağınızı gösteriyor. Nereyi eleyeceğinizi ve nerede çalışmanız gerektiğini, hangi varsayımlar üzerinde konuşmanız ve soruyu çözümlemeniz gerektiğini aslında size anlatmaya çalışıyor orada. Bu yüzden bizim için oldukça önemli bir konu başlığıdır ve biz bu parçaları, bu e, başlıkları parça parça işleyerek kafanıza yerleşmesini sağlayacağız. Sağlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. E, sayma sayılar kümesiyle bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.